It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us out?
Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Ee, sizin ilginizi çekebilecek bir konu olduğunu düşündüm. Bu kamp malzemeleri videosunu çekmeye karar verdim. Genel olarak kullandığım çoğu kamp malzemesi burada. İnternetten baktığımda bu videolarda zaten bir talep olduğunu ve şu an kanalım yeni olduğu için e, ilgi çekebileceğini, kitleyi çekebileceğini düşündüğüm bir video hazırlamak için, aynı zamanda sizlerin de merakını gidermek için böyle bir video yapmayı düşündüm. Bütün alanı alamıyorum geniş açı kameram olmadığım için. Zaten çok fazla malzeme var. Aşağı doğru gidiyor. Ek sahneler koyarak o tarafları da göstereceğim. Başta zaten bu konuşmadan önce de malzemeleri yakın çekimi alıp sizlere göstereceğim. Bıçaklardan başlayabiliriz. Ya da hatta şöyle sırasıyla gidelim. Ee, burada e, LifeStraw'ın bütün suları kendi kendine arıtabilen, içebileceğiniz, içine koyduğunuzda filtresiyle arıtma özelliği bulunan şişesi bulunuyor. Bunu genel olarak profesyonel arkadaşlar bilir. Bu zaten marka olarak da hani global olarak bilinen, kullanılan bir şey. Ee, güzel bir ürün. Yani kendilerinin söylediğine göre yüzde doksan dokuz nokta sekizini virüs ve bakterilerin filtrelediğini e, iddia ediyorlar. Benim çok fazla deneme şansım olmadığı için e, bu konuda bir şey söyleyemeyeceğim zaten ama neticede bunu diyorlarsa mutlaka bir belgelendirmeleri, sertifikalandırmaları vardır. Marka olarak da zaten bu e, hani tek bu konudaki tek marka muhtemelen patenti elinde bulunduruyor. E, burada Stanley'in termosu var. E, iki tane termosum var. Bu e, Stanley'in kırk saat boyunca sıcak tutan, e, otuz beş saat boyunca soğuk, yüz altmış saat boyunca da buzu e, tutan bir nokta üç litre olması lazım. Bakayım. Evet, bir nokta üç litrelik versiyonu. Bu tabi bundan çok daha üst ve kaliteli e, bir termos. E, ama biraz daha tabi ağırlık faktörü var. Bu termos ona göre daha hafif. Bu da bir nokta üç litre olması lazım. Bakayım, evet, bir nokta üç litre. Bunun bu çıkıntısı biraz e, hacim sıkıntısı yaratıyor. Şöyle tabii ben size bu kısım alt taraf çıkmıyor. Şöyle göstereyim. Şu kısım tutma kısmı hacim sıkıntısı yaratıyor. Ama bunda öyle bir sorun yok. Şöyle bunu tekrar böyle açabiliyorsunuz. Şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Oturuyor. Bu yerel marketlere gelen bir ürün zaten. Yerel marketlere nadir de olsa gelebiliyor. Takip edebilirsiniz. Çok uygun fiyata geliyor e, yerel marketlere. Normal internet fiyatı, mağaza fiyatı tabii çok daha fazla. E, bu da yirmi sekiz saat boyunca sıcak, yirmi altı saat boyunca soğuk, altı gün boyunca da Buzlu tutabiliyor. Burada Morakniv e, bıçağım var. Bu kısmını ben kendim ördüm. E, böyle değildi tabii. E, bu bıçağın da hani bushcraft bıçağı diyebiliriz. Yani tam böyle yüzde yüz bushcraft bıçağı değil ama ideal. Çok fazla böyle e, şiddetli darbelere, işte kütük kırmaları vesaire, büyük kütüklerde vesaire dayanacak bir bıçak değil zaten. Ama dediğim gibi ideal bir bıçak, kaliteli bir bıçak. Zaten Morakniv'in kalitesini bilenler bilir. Burada da küçük detayları var. İşte arıtma için vesaire kullanabileceğiniz, su arıtma için kullanabileceğiniz önde deliği vesaire var. Güzel bir bıçak. Beğeniyorum bu bıçağı. Özellikle kozmetik olarak çok hoşuma gidiyor. Şu e, parakort da çok yakıştı sardıktan sonra. Burada daha alt kalite Bahco'nun muhtemelen ortak üretim. Çünkü inanılmaz benziyorlar. Şöyle, bu tabi kullanılmamış. Yani hiç kullanılmadı bu bıçak. O yüzden çok <laughs> daha iyi durumda ona göre. Bu da çok kaliteli. Yani fiyat performans olarak piyasanın en iyi bıçağı bu. Onu çok net söyleyebilirim yani, aklınızda olsun. Bahco yirmi dört kırk dört. Aklınızda olsun, bu fiyat performans olarak piyasanın en iyi bıçağı. Rakibi yok. Onu net olarak söyleyeyim. Eğer bıçak alma ihtiyacınız varsa ve düşük fiyatlı bir şey arıyorsanız kesinlikle bunu tercih edin. Başka hiç kimseyi dinlemenize gerek yok. O kadar netim, eminim o konuda yani. Ee, bu da tabii kılıf yine ben kendim yaptım. Normalde kılıfı yok. Bahco'nun Laplander modeli. Ee, bu, bunu deneyimledim tabii. Şöyle zaten görebilirsiniz. Buraları aşındığı için firma model ismi falan aşınmış. O zaten onu niye öyle yapmışlar bilmiyorum. Biraz sıkıntılı bir yere yapmışlar. O her türlü aşınacak zaten oradan da. Bu çok kullanışlı bir şey. Yani gerçekten bu ürünün mutlaka çantanızda olması gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Hani bıçakla kıyas edelim. Ve şurada telefonum var. Yani telefonumdan otuz kırk gram daha ağır. O kadar da hafif. Açtığınız zaman açılmış haliyle de mesela ya da Morakniv'i gösterdik galiba. Onunla bakalım. Neredeyse Morakniv kadar zaten e, kendi testere bölümü var. Çok kullanışlı. Denedim. Zaten araştırarak almıştım. E, bu bıçakla aynı marka bu arada, Bahco. E, araştırarak almıştım. Kimse de görmedim kullandığını vesaire, hiç görmedim. Sadece Serdar Kılıç'ın bir videosunda gördüm. Galiba Uzak Doğu'da bir belgesel çekiminde yanına götürmüştü. O da muhtemelen <laughs> bayağı beğenmiş ki oraya kadar götürmüş. E, gerçekten inanılmaz işe yarıyor. Yani denedim, ortalama şöyle şu kadar vesaire bir kaç odunu yani çok kısa sürede kesti ve zaten ağırlığınızı vermiyorsunuz. Sadece ileriye geri yapıyorsunuz. Kendi yani tamamen kendi yer çekiminde ne kadar kuvvet uyguluyorsa artık o ağırlıkta kesiyor. Siz zaten çok ağırlığınızı verince kesemiyor. Elektrikli testere gibi önünden ve arkasından çıkan talaşları resmen püskürtüyor, atıyor. O yüzden çok kullanışlı, en beğendiğim ürünlerden bir tanesi. Fiyatını kesinlikle e, hak eden e, ürünlerden bir tanesi de bu. Burada Cressy'nin titanyum, yani gerçek titanyum, biraz militarist bir bıçak gördüğünüz gibi. Hani şurada dişleri vesaire çok fazla, işte açmak için bir şeyler açmak için vesaire oyuğu var. Biraz komando bıçağına vesaire benziyor. Bu su altı bıçağı arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Yani sulu bölgelerde vesaire. Ben normal tabii karada da kullanıyorum. Çok güçlü bir bıçak. Yani özellikle şu tırtık bölümü çok güçlü. Tabii titanyum olduğu için yani buradaki herhangi bir ürünle kıyaslanamaz sağlamlık konusunda. Çok eski bir bıçak, onu söyleyeyim. Yani herhalde bir yedi sekiz yılı vardır bu bıçağın. O kadar eski bir bıçak yani. Ve kalitesinden hiçbir ödün vermedi. Ee, bayağı bir sağlam, hala işlevini yerine getiriyor diyebilirim yani. Burada hani su, çay vesaire, termos, bu ürünleri geçtik. Ee, bıçaklara bitirmedik. Bir tane daha bıçağımız var. Burada da Bear Grylls'in bıçağı var. Bu da diğer bıçaklara göre yani Cressy'den daha sağlam değildir neticede o titanyum, ama bu da karbon alaşımlı bir bıçak. Bu da çok mukavemeti yüksek, güçlü. E, kalınlık olarak zaten <laughs> diğer bu bıçakları üst üste koysanız ancak bu kadar kalınlığı eder herhalde. Bu bıçağı tabii herkes biliyor artık Bear Grylls'ten dolayı. Biz millet olarak da çok iyi tanıyoruz Bear Grylls'i. E, yani iyi bir bıçak, sağlam bir bıçak. En azından şunu söyleyebilirim. Bu bıçağı mukavemet konusunda sınırı yok. İstediğinizi yapabilirsiniz. Yani o güveni veriyor zaten. Elinize aldığınızda da biliyor da. Saçma sapan bir kalınlığı var zaten. Baltamız var. Kullanmak daha nasip olmadı. Belki kullanırız. Şöyle silikonlu bir ağzı var. Markası vesaire zaten yok. Yani B H D Tools yazıyor. İyi bir model. Şey güzel yani, hani tutma kısmı vesaire falan, ben renklerini biraz sevmiyorum. Çok böyle ben buradayım diyen bir rengi var. O hoşuma gitmiyor yani. Yeşil vesaire olsaymış daha iyi olurmuş da. Biraz böyle bahçe ürünü gibi duruyor bana. Ee, ama bayağı bir sağlam bir şey yani. Çin üretimi belli. Çin üretimi olduğu renginden de belli ama yine de sağlam bir ürün. Ee, burada küçük böyle pratik bir yemek seti var. Yani çatal, kaşık, bir de bıçağı var. Bu da yerli bir firmanın. Hemen hemen buradaki en önemli şeylerden biri diyebileceğim acil durum çantası var. Ve hani o e, şöyle küçük, sadece içinde iki bez bir tentürdiyot olanlardan değil. E, içi bayağı bir dolu bu çantanın. Yani yok yok her şey var çantanın içerisinde.
Çıkarmayayım. Gerçekten çok fazla şey var. Ee, bunu da yanlış hatırlamıyorsam yerel marketten almıştık yine. Uygun bir fiyata. Zaten acil durum çantaları çok yüksek değil fiyatları. Bunu kesinlikle yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Ee, hani partneriniz veya işte takımda eğer şey varsa, e, çantasız, yüksüz biri varsa direkt olarak onun sırtına bunu atabilirsiniz. Yoksa da zaten çok hafif olduğu için çantanızın herhangi bir yerine veya boşluk varsa içerisinde bir yere koyabilirsiniz. Ee, yani elektronik ürünler olarak buraya kullandığım çok fazla şey getirmedim. Sadece işte bir aksiyon kamerası var, GoPro. Ee, o da bayağı bir eskidi zaten. O var. Ee, burada on binlik bir power bank'im var. <laughs> En sevdiğim özelliği üzerinde fenerinin olması. Bu bayağı bir benim hayatımı kurtardı yani. Hayatımı kurtardı derken mecazi anlamda. Ee, burada da Xiaomi'nin yirmi binlik ama gerçekten yirmi bin diyor ve yirmi bin yani. Şey yapmıyorlar biliyorsun, powerbank durumu, e, şeyde amper şeyi çok karışıktır yani de. E, o gerçekten onu da öneririm. Çok kaliteli bir powerbank. Bu çok ilginç bir ürün arkadaşlar ve kesinlikle, e, çok kullanışlı. Yani kim düşünmüşse, e, Allah bayağı bir sevap yazacak yani o, o arkadaşa. O kadar kullanışlı bir ürün. Ben niye açamadım? Açarsam göstereceğim tabii. Bu da Xiaomi'nin bir ürünü. Bu arkadaşlar, e, powerbanklere entegre edilebilen, gördüğünüz gibi U S B girişli bir L E D. L E D aydınlatma ama çok ciddi aydınlatıyor. Yani hani lümenini bilmiyorum. Şöyle göstereyim. beş kademesi var. Yani hani kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama gece gündüz ediyor. Yani bunu bir ağaca vesaire koyduğunuz zaman gündüz ediyor ve, e, bir ısınma, bir şey, hiçbir şey yok ya. Zaten şöyle eğip açı verebiliyorsunuz, istediğinizi yapabiliyorsunuz. E, çok kullanışlı, gerçekten çok kullanışlı bir ürün. E, ben bir ürünün böyle bu kadar kullanışlı ve, e, fiyatına göre kaliteli olmasını çok seviyorum. E, bunu da kesinlikle öneririm. Ya kesinlikle, e, olmazsa olmazlardan yani bu üründe. E, şaşırmıştım yani. Zaten iki senedir kullanıyorum. İlginç bir ürün. Başka mesela kendimle birlikte götürdüğüm ekip, e, ışıklandırma ekipmanları mesela hiç kullanmadım bile bu olduktan sonra. Siz düşünün artık gerisini yani. Size başka bir şey kullandırtmıyor. Ya burada Fenix'in, e, profesyonel bu dıştan pilli, e, bu da çok ciddi bir aydınlatma Şeyi var. Tabii pili var mı içinde? Yok, evet, içinde pili yok. Yani bu da çok ciddi bir aydınlatması var. Uzunu kısası vesaire. Zaten Fenix de kendini ispatlamış bir firma bu konuda. Bunların yani fiyat konusunda tabii biraz sıkıntılı. Yani hem ithal geliyor hem biliyorsunuz artık ülkede ucuz olan bir şey kalmadığı için. Ee, ama bu şey konusu, kafa lambası konusu biraz sıkıntılı. Yani işte çok fazla bozulan, ledi patlayan, su alan vesaire oluyor. Bu su geçirmez genelde işte profesyonel e, gruplar, şahıslar tarafından e, mağara geçişlerinde vesaire belgesel çekimlerinde kullanıyor, kullanılıyor. E, başka ne gösterebilirim? Telsizim var. E, bu telsiz de pilli değil. Buradaki power bank'ten e, micro U S B girişi var altında. E, bir tarafı U S B, bir tarafı micro U S B bir bağlantı kablosuyla şarj edebiliyorsunuz. E, işte bu da dağda çekmeyen yerlerde vesaire e, ekiple konuşmamıza e, yardımcı olan bir ürün. Oldukça kullanışlı. Fiyat performans olarak e, az önce söylediğim, saydığım nadir ürünlerden bir tanesi. E, ve dediğim gibi yani birçok yerli firmalar da vesaire de var. Mesela Aselsan'dır vesaire. Ama bununla hiçbiri yarışamaz. O derece e, hem pili dediğim gibi şey değil. E, yani sürekli işte pil aktı, bir şey oldu vesaire ya da sürekli maliyet çıkaracak bir şey değil. Hem de mesela zaten kampçı arkadaşlar artık yanında powerbank taşıyor. Pil taşıyan yok artık. Ee, eski bir teknoloji olduğu için sıkıntılı bir de pil teknolojisi, yani saklaması vesaire. Hani bu powerbank'te akma kokma hiçbir şey yok. Ee, on bin miliamper mesela. Bunun, bunun zaten şu bakayım hani bulabilecek miyim? Yani buradan bilmiyorum ama hani mesela içindeki en fazla mu, e, bin, bin beş yüz miliamper vesairedir. Sadece on bin miliamperlik bir e, powerbank bile bunu yedi sekiz kere, hadi altı olsun, altı kere yedi kere şarj edebiliyor. Çok buraya kıyafet vesaire yığmadım zaten. Yani çok fazla kıyafet vesaire şeyi de gördüm. Ben onları koyma gereği duymadım. Birkaç tane var sadece. İki tane var hatta, öyle söyleyeyim. Ee, North Face'in bir eldiveni var. Bu da zaten hani kar eldiveni vesaire değil. Kullanışlı bir eldiven. Hem hani dokunmatik özelliği var. Hem de çok kolay bir şekilde e, hareket edebiliyorsunuz. Yani sizi böyle elinizi kolunuzu bağlayan bir şey değil. Normalde çok sıkıntılı oluyor eldivenlerde. Hareket kabiliyetinizi bayağı bir engelliyor. Ama o oldukça başarılı bir ürün. Çok ince ve ince olmasına rağmen de aslında bayağı bir sıcak tutuyor. Ee, şurada ilginç bir ürün var. Mesela size bunu gösterebilirim.
E, bu ürün, hatta şurada şeyini koydum ben size. İçinde diğer paleti var. İki tane paleti var. E, zincirli. Altında tam olarak çivi diyemem ama yani çivi tasarımlı, çivi işlevi görecek parçaları var. Ve buz, kar yürüyüşlerinde size yardımcı olmak için, zirve tırmanışlarında vesaire yardımcı olmak için kullanılan bir ürün. Mesela burada ayakkabıyla entegre edilmiş halini görüyorsunuz. Ee, silikon şöyle bir yapısı var. Bunu ayakkabıya normal, e, nasıl ayağınıza ayakkabı giyiyorsanız ayakkabının üzerine bunu giyiyorsunuz. Şöyle zincir kesinlikle artık mesela şöyle oynamıyor yani. Bildiğiniz artık bu ayakkabıyı tamamen sarmış durumda. Şurada altında görebilirsiniz. Şurada üç, on bir tane çivi noktası var yerle temas eden. Oldukça şık, e, kozmetik olarak da çok güzel duran bir ürün. Tabii işlevseli daha önemli. E, buz tırmanışlarında yani böyle zirve mesela işte Uludağ'dasınız, Ağrı Dağı'ndasınız, zirve tırmanışı yapacaksınız. Artık zirvede soğuktan e, eksi yirmi üzerinde kar bile, zemindeki kar bile donmuş. E, işte kaymamanız için, başarılı bir şekilde, sağlıklı bir şekilde zirve tırmanışını gerçekleştirmek için e, kullanmanız gereken ürünlerden bir tanesi. Oldukça bu da pratik ve güzel bir ürün. E, Almanlar bu işi yapıyor diyebilirim. E, başka ne gösterebilirim? Yeni çantam var. Bu çantamı zaten e, deuter Air Contact altmış beş artı on. Bunun incelemesini kanala attım. E, bu da hem çok e, karizmatik, yakışıklı bir çanta hem de çok e, kaliteli bir çanta. E, almayı düşünenler vesaire, Türkiye'de deuter çantaların sadece bu modeli değil, hemen hemen hiçbir incelemesi yok. Bir iki tane vardı benim gördüğüm sadece. E, bakabilirsiniz. Hem orada sadece bu çantayı incelemesi yapmadım. E, aynı zamanda hani bir çanta alırken nelere dikkat edilir vesaire. Bunlarla ilgili de bilgi verdim. E, bu yanımda da milletin daha çok hani böyle günlük yürüyüşlerde vesaire, konaklama yapılmayacak yürüyüşlerde ya da belki bir gecelik konaklama yapılan yürüyüşlerde kullanılabilecek e, ya otuz ya kırk litre olması lazım bir çantası var. Muhtemelen otuz kırk litre arasında bir şey o da. E, Lova'nın botu var. E, onun yanında tabii siz bu Lova'nın botunu göremiyorsunuz mesela. Ben hep unutuyorum açıdan dolayı da. Şöyle gösterebilirim. E, bu da tırmanışlarda vesaire güvenlik önlemi amaçlı. İşte vadi geçişlerinde, kanyon geçişlerinde, zirve tırmanışlarında climbing teknoloji diyor. Made in Italy.
Oldukça şık, renkleri çok hoş bir ürün. O da güvenlik amaçlı kullanılan. Şurada Ferrino'nun üç litrelik e, su torbası var. Bu da mesela e, mikroban dedikleri bu mikroban teknolojisi, hani içinde su ne kadar durursa dursun bakteri vesaire yosun, virüs hiçbir şey üretmiyor. E, bu dışındaki hortumu da neopren, şöyle göstereyim. Neopren e, bir kumaş var. Bu da hortumun içerisinde U V güneş ışınlarından hortuma çarpıp içindeki e, suyu vesaire e, kanserojen etki göstermesin. Aynı zamanda çok soğuklarda vesaire e, suyun gelişinde bir sıkıntı, fiziksel olarak bir sıkıntı olmasın diye, yani don derecesindeyse hava sıcaklığı donma vesaire olmasın diye koruma kapaklı, hijyen kapaklı Ferrino'nun bir su torbası var. Göstereceğim bunları fakat açıyı değiştireceğim. İşte iki tane çadır var, iki tane mat var. İkisi de havalı mat. Ee, ve Marmot'un yağmurluğuyla North Face'in e, short pantolon birlikte çalışan bir modeli var. Bunları da göstereceğim. Açıyı tersi çevirip öyle göstereceğim. Zaten sığdıramadığım için e, buraya daha fazla şey getiremedim. Ama bunlar da e, hani yeterli olacaktır diye düşünüyorum. En azından kafanızda bir kamp çantasının içerisinde neler var neler yok, neler olabilir e, görmüş olursunuz ki bu video daha çok aslında biraz daha hani bu işi yapmış kişilere marka ve model olarak e, ürünleri gösterme amaçlı, neler var e, onu gösterme amaçlı aslında o daha etkili olur yani o konuda biraz daha e, seviye olarak yüksek bir seviyede e, ürünler buradaki. E, başlangıç seviyesi için tabii biraz e, ekstrem kalıyor bu ürünler ama dediğim gibi hem onlara da bir fikir olur. En azından model düşürebilirler veya e, gerekilen şeylere odaklanabilirler. Ben şimdi açıyı değiştireceğim. Şurada Alman malı bir matım var. E, bu markasını vesaire bilmiyorum. Alman malı olduğunu biliyorum sadece. Ee, üzerinde işte Alman bayrağı vesaire var. Çok ciddi kalın, e, bildiğiniz yatak konforu sağlayan bir mat. Tabii bu çok kullanışlı değil. Onu söyle söylemem gerekiyor. Hani çok fiziksel olarak çok, yani hacmi vesaire çok fazla. Aynı zamanda hani biraz ağır yani. Hani. Burada işte Arpenaz üç Black Fresh mi diyorlar? Ne diyorlar? Bu Decathlon'un klasik çadırlarından bir tanesi. Aslında şey yani gerçi şu anda fiyatları çok yükseldi artık bunların ama e, kaliteli bir çadır. Özellikle işte Mevsimsel olarak çok ekstrem durumlarda, çok soğuklarda vesaire kullanmıyorsanız. Güzel bir çadır. Hani su almıyor kesinlikle. Uzun süre deneyimlemiş biri olarak söyleyebilirim. Ee, sıcak soğuk konusunda ne çok sıcak oluyor ne çok soğuk oluyor. Öyle söyleyeyim. Tabii ki bunu Toroslarda deneme fırsatımız oldu. Uyku tulumumuz da düzgün bir uyku tulumu değildi. E, donduk onu <laughs> söyleyeyim yani. E, biraz da tabii su yaptı çadır. E, normal olarak eksi on beş derecelerde vesaire. E, ama oldukça kullanışlı, güzel bir ürün. Biraz hani boyutları da ideal ama çok böyle vasatsanız kamp konusunda hiçbir şey bilmiyorsanız belki çadırı kurmada biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz ama genel olarak bütün çadırlar da zaten bunun aynı kuruluma sahip. Burada bir Alman malı bir çadırımız var. Ee, bu genel olarak bunu kullanıyoruz. Hani hangi durumda bu kullanılır ya da ikisinden hangisi daha kaliteli, kumaş kalitesi, işte su alma seviyeleri vesaire. Onun hakkında bir bilgimiz yok. Ee, o yüzden genel olarak bu Decathlon çadırını kullanıyoruz. Şuradaki mavi olan da bu da gene havalı. Şöyle açtığınız zaman kendi kendine şişiyor. Hava alıyor. Ee, burada da Husky, bunu da söylemiştim. Husky Ember eksi on dört var. Ee, bu da zaten kendi başına zaten bir yatak mat bile koymasanız altınıza ye-, yetebilir yani o derecede ciddi kalitesi olarak da kendini kanıtlamış bir marka. Ee, zaten uyku tulumunda ucuza kaçılmayacağını vesaire e, ben çok deneyimledim, öğrendim. O yüzden kesinlikle uyku tulumu çok önemli. Yani hayati olarak soğuktan en çok sizi koruyan şey uyku tulumu olduğu için bu konu üzerine düşünmesi en gereken konulardan bir tanesi o. Yani benim aklıma şu anlık bunlar geliyor. Bunların dışında ekipman videoları vesaire incelemeleri yaparız, gelir. Ben normalde böyle bir video çekmem ama çok fazla talep olduğu için, çok izlendiği için kanalın insanlara tanınması yönünden bu tür şeylerle ilgilenen kitleyi çekebilmek için zaten bu videoyu yaptım. Asıl amacım o yani. Zaten dürüst bir şekilde size söyleyebilirim yani bunu. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, aklınızda soru vesaire varsa yorum yazabilirsiniz. Ee, cevaplarım, bütün yorumlara bakıyorum zaten. Şu anda kanalımda zaten çok az abone olduğu için <laughs> ister istemez e, bütün yorumları görürüm, attığınız yorumları. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.